Battalgazi Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü tarafından yol güzergahlarında bulunan ve sürücülerin görüş açısını engelleyen ağaçlarda budama çalışması yapıldı. Battalgazi ilçesine bağlı Eski Malatya bölgesi Dolamantepe Bahçeli Evler Feribot Yolu güzergahında yapılan budama çalışmaları ile ilgili sürücüler ve vatandaşlar memnuniyetlerini dile getirdi. Sürücülerden Mikail Canbay, ağaçların budanması ile sürücüler için yol görüş açısının daha da genişlediğini belirtti.
İşte Battalgazi Belediyesi çalışıyor. Yollara gelen ağaçları kesiyor. Arabalara değen dalları kesiyorlar şeyde. Yol çalışması yapıyor. Ha. Bu zaman işte gelen ağaç arabalara kütür kütür.
Görüyor
Mesela yukarıda Karahan Mahallesi'nde bir yer var. Tutların ağaçları yeni belediyenin arabalarına kütür kütür yazık değil mi? O da bir bizim araba. Hizmet bizim. Hep bizim cebimizde gidiyor paralar.
Ne diyorsun?
Başkanımız vallahi işi rast gelsin. Biz ondan razıyız. Allah ondan razı olsun.
Kerim Akdoğan isimli vatandaş ise Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür etti.
Yolu genişlemek için yolumuz dardır. Araba birbirinden geçmiyor. Bizim belediye başkanlarına Allah razı olsun. Bizim bütün halkımıza bizim yolumuz geniş yapmak için çok çok teşekkür ederim. Araba birbirinden geçmediği için bizim yol geniş olmak için benim de biraz arsam gidiyor. Ben yine de mutluyum.